Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Biliyorsunuz DÜŞÜK ELODAN NASIL ÇIKILIR'la ilgili videolar çekiyorum. Şimdi Twitch aldım jungle için. Arkadaşlar bu oyun daha çok hani snowball etkisine dayalı olarak olacak. Hani erken safhada kartopu etkisini yakalamak. Hani kartopu etkisi de şey oluyor arkadaşlar. Mesela bir iki kill alıyorsunuz. O kill sürekli büyüyor. İşte 3 alıyorsun, 4 alıyorsun. Sürekli öyle de böyle bir hakimiyet kuruyorsun. Hani ondan sonra çok rahat kuleleri falan yıkabiliyorsun. Şu an onun üzerine oynayacağım. O yüzden Twitch aldım. Twitch'in yeni halini hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. E skill'i zehir. Şu mesafeye kadar zehir atabiliyor. W'su bir yere doğru zehir atıyorsun. Bu E skill'i zehiri patlatma daha doğrusu. W'su arkadaşlar bir tarafa zehir atıyorsunuz. Onun üstünde her durduğu bir saniye boyunca zehir kazanıyor. Zehir yükü biriktiriyor. Maksimum sanırım 5 tane birikiyordu. Her normal vuruşunuzda bir tane zehir birikirken bunu attığınızda önce 2 tane birikiyor, sonra bir bir fazlalanıyordu sanırım. En son değiştikten sonra öyle olmuştu. Q skill arkadaşlar görünmezlik, bunun cooldown'unu falan arttırdılar. Daha fazla görünmez kalabiliyorsunuz. Şampiyon katletmeler de sıfırlanıyor. Bir daha basabiliyorsunuz yani. Ama şu etrafında gördüğün o yuvarlak çember arkadaşlar, o alana biri gelirse sizin görünür hale getiriyor. Oğlum bana niye yardım etmiyorsunuz?
Ezreal AFK abi. 3'te yeni atabiliriz.
Ha, Ezreal geldi. Bizim Blitzcrank ölüyor. Tamam, ben Smite'la çalacağım onu ya. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla bir dakika şunu bir kesebilirsem. Oha lan çekti. Arkadaşlar yanlışlıkla şey girdim. Yıldırım girdim. Çok iyi oldu lan bu benim için. Normalde Fervor giriliyor Jungle Twitch'e. Ben geçen oyundan kalma, başka bir video çekerken oradan kalma bir adam kendisi için istiyor galiba.
Neyse. Yıldırım kalmış. Sakın yıldırım girmeyin. Az önce orada neler oldu ben de tam çözemedim. Twitch'te arkadaşlar önemli olan 2 level gank'iydi. 2 level gank'inden kill çıkartmanız gerekiyordu. <laughs> Ben gank atmadan kill aldım. Orada adamların sayesinde. Birazcık duralım mı? Yok. Yemeyecek. Normalde mid lane'in hiç itmemesi gerekiyor arkadaşlar. Twitch'in 2 level gank'i için. Hani direkt görünmez olarak gidiyorsunuz. Hemen mid'deki adamı red'le beraber çok rahat düşürebiliyorsunuz.
Darı geliyor abi senin oraya.
Öldü ya. Ölmesi gerekiyor yani. <laughs> Nasıl ölmedi lan o? <laughs> Abi şaka gibi. Neyse bir 3 level olalım. Arkadaşlar Twitch Jungle'la Jungle Camp'i pek dönemiyorsunuz. Yani ölüyorsunuz camplere, öyle söyleyeyim. O yüzden sürekli gank atmanız gerekiyor. Hani koridorların bunun bilincinde olması gerekiyor. Ya da koridorlarınızın ezilmesi gerekiyor. Ezilince çok daha rahat oluyor. Mesela bunun gibi atar yapan adamları direkt düşürüyorsunuz. Kill kesinlikle salmayın. Orada da kanka oraya şu an giremiyorum ben. Sırf bu yüzden giremiyordum oraya ya. Adam o can çekecekti diye ward'um da yok.
Flash attı.
E skill'im de gelmek üzereydi ya. Neyse. Bu kadar kötü olmadı benim için. Itemlarımızı bir alalım. Bir 10 saniye bekleyeceğim. Arkadaşlar Twitch early'de çok güçsüz ama ganklerde çok başarılı oluyor. Yani az önce Darius'u kesemememizin nedeni çime girdi. Bende item yoktu. Çime giremedim o Q'sundan benden can çekecekti. Adam flash'la atladı yanıma. Benim de E-skill'im gelmek üzereydi. Basamadan E-skill'i öldüm.
Tut onu. 6 level mı o? Abi öldün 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 öldün. Lane'i itelim. Lane'i itelim.
Abi can.
Lane'i hızlıca itmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada Akın'la beraber giriyoruz. Abonemle beraber. Twitch'ten abonem. YouTube'dan değil. Bazı yorumların altına yazmışsın abi biz de aboneyiz, bizi niye almıyorsun diye. Twitch abonelerini alıyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi Darius'un teleportu olmadığı için biz lane'i iteceğiz. Darius XP kaçıracak, minion kaçıracak. Yani o yüzden hızlı hızlı şu an minionlara vuruyoruz. Bizim Akın mantıklı. Gitmiş almış şeyini, teleportunu. Sıkıntı yaşayacağız ya o Zed'den.
Ya late'de ben durdururum onu da.
Ne yazıyor gerizekalı? Bana pıt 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 sesler geliyor, chat sesi.
Abi başkasıyla konuşuyor sen de değil.
Ha, iyi o zaman. Bana da ping atıyordu da. Ne 6 level olamadım daha ya. Bu adam niye gidip gidip ölüyor?
Darius yok abi. Gidelim abi.
Biraz level'da geri kaldım ya.
Gelirsen Darius çok kolay.
Geleceğim şimdi, red'im de var. O free kill zaten ya bizim için.
Hı hı. Ben de kastım ya.
0-0-1'sinden o mu kasmış halini?
Ay, ölmemiş hali.
Aha lak.
O adam seni her türlü düdükler ya.
Lak. Abi lak.
Ölme lan.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Abi lol koptu.
LOL mü koptu?
Şimdi geldi. Durup dururken tekrar bağlanıyor dedim.
Adam base attı kanka.
Orada ne olduğunu hiç görmedim.
Ben şurada bir 6 level olayım da. 6 olmam lazım benim. Vur lan vur. Sen de last hit yapabilirsin. Bir tane daha. Oha. Niye olamıyorum? Ha niye 6 level olamıyorum amına koyayım? Çok çok az bir şey XP <laughs> lazımdı biliyor musun?
İki kişi paylaşıyoruz ya.
Shyvana da bayağı geri kalmış 4 level'a. Sürekli fight oldu ya bizim ormanlarda.
Çok takip etmiyordum ya abi. <laughs> Vallahi yalan yok.
Geleceğim ona.
Darius Ghost'la geliyor yalnız üstüme.
Ciddi misin ya?
Çok ciddiyim ve yine internetim koptu. Abi bak.
Adam saldıramıyor ama sana şu an. Şu middeki motor oldu ya. Middeki çok hard motor oldu hem de.
Darius geliyor abimize. Dikkatli ol. Darius geldi abi. Flash var ha.
Sıkıntı yok ya, ben level kastım biraz oradan. Ya yine istediğim gibi böyle bir snowball etkisi olmadı ya oyunda. Neyse ben yine bu oyunu taşıyacağım da pek bir öğreticiliği olmadı. Şunu alalım.
Nasıl yapalım? Ve benim için uyar. Sen oyun girmek istersen.
<laughs>
<laughs>
Dur bakalım. <coughs> Arkadaşlar mesela şu an 4 birlik bir skorum var. Kasmış bir Z var karşıda. Hani o Z'de dikkat etmem gerekiyor. Hani mümkün olduğunca benim dikkatli oynamam gerekiyor. Hani ben ölürsem büyük olasılıkla yenileceğiz bu oyunu. Çünkü bizim mid lane yok gibi bir şey. Diğerine
Bunu şey yapalım.
pek yapabilir. Birisi niye gidip öldü orada ya?
Abi çok garip oynuyorlar ya.
Neyse sıkıntı yok.
Vayne falan bot lane ölmemiş ya bizden. Bir Blitzcrank bir kere ölmüş.
Çok kötü oyuncu ya.
Bir şey olmaz yani ondan.
Ezreal.
Ezreal'ler de şeyin karşısına gitmek istemiyor. <laughs> Zed'in karşısına. Tabii 5 kere ölünce. Sen normal Nasus yapıyorsun değil mi? E Nasus değil. Yani Q.
Normal Nasus ya.
He.
Bu arada E Nasus'un hiçbir et katkısı yok.
E zaten E Nasus'un bizim öyle de hiçbir katkısı yok ya. Arada bir yapıyorlar. Ben de küfür ediyorum yapanlara.
Jungle gank atılmış falan filan.
Öyle mi yazıyor?
Öyle yapıyorlar. Ya
Ha, ben Ezreal falan öyle yazıyor sandım.
Ezreal küfrediyor ya. Fiti fiti küfür her oyun. İşte. Yalnız <laughs> Ezreal Shyvana'yı tekledi. <laughs>
Çayvan'ın durumu çok kötü çünkü.
Abi ya. Keser miyim acaba?
O öldü ya. Bize de onu tutacak.
Ah.
Tek. Arkadaşlar oyundaki ejderlerin hepsi çok önemli. Hani alabildiğiniz ejderleri alın. Hani işte bu Cloud, bu işte okyanus, bunu almayayım. Bu bir boka yaramıyor falan demeyin bence. 3 tane okyanus birleşince base atmaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Mesela ben şuraya bir deneyeyim. Ha. Deneyecektim de şey biraz bozdu beni. Şu ibne birazcık bozdu beni. O da öldü. Güzel. Ya Malzahar'ın sonradan geldiğini gördüm. Oraya aslında hiç atlamayacaktım hiç. Vurmayacaktım. Sonradan yine de bir kendime <laughs> hakim olamadım. Ama bizim için iyi oldu. 3'e 2 bir takas oldu. Zed'in ultisi yoktu, onu biliyordum. O yüzden orada atar yapacaktım da. Çay bana direkt flashladı. Orada ultisiyle beni arkaya doğru atmaya falan çalıştı. Malzahar ultisini yedim. Ne çok damage atamadılar bana orada ya. Garip bir şekilde. Şu item'ı bir alalım. Yok lan o değil diye. Şu an bir şey alamıyormuşum. Kanka ben yine geliyorum sana, ölme. Bence o adamla savaşma. O adam çünkü seni her türlü keser. Onun ultisi var. <clears throat> İşte. Abone olmuş, hiç dinlemiyor bizi ya. Aa, öldü işte. Bak hareketlere bak. Tamam, hiç gitme. Hiç gitme. Korkutma. Hayvanı ürkütmeyeceksin.
İtleyin it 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 it. Kuleyi alırız gel. Ya da sen Q şey yap ya. Q kas. Hiç şey yapmayalım. Z mi geliyor? Z geliyor, Z geliyor, Z geliyor. <laughs> İbneye bak ya. Geliyorum bir daha. Hepsini keseriz. Tamam, Z arkada kaldı. Sürpriz. Ben o Zed'i de keserim ya. Abi burada totem vardı, onu unuttum. Şu an senin farmına bayağı çörekleniyoruz ama. Akın.
Abi yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Ben bu oyunu kabullendim.
Kule aslında Nasus'un kulesi alınmaz biliyor musun? Q yapan Nasus'un. Hani lane ileriye gitmesin diye.
Abi Darius var. Darius'un lane'den gitmesi lazım. Kuleyi de alamıyor. Kuleyi vereceğim. Almıyor. Ben bu Lucian'ı keseyim ya. Keser miyim acaba? Aa kestim. Gel gel.
Oğlum Yıldırım ne kadar işime yaradı lan.
Bundan sonra yıldırım girecek tabii.
<laughs> Abi sakın Yıldırım falan girmeyin beyler. Bu oyun çok işime yaradı. Fark ettim ama siz Yıldırım girmeyin. Bu oyun öyle de şurada o 2 kill almasaydım çok kötü olacaktı benim durumum. Arkadaşlar Twitch'te jungle camp'lerini oynarsanız Twitch oynarken hani büyük olasılıkla hiçbir bok yapamazsınız oyunda. Hani Twitch'te jungle camp'i kesilmiyor. Hani jungle'da oynanılıyor ama camp kesemiyorsunuz. Sürekli gank atmanız gerekiyor. Hani özellikle öyle 2 level'da 3 level'da falan böyle yani ölürsünüz bildiğiniz ya. Smite'ınız olmayınca gidip bir red'e falan da alsanız ölürsünüz. Bu adam ölecek. Belli. Biraz moron ya. Ama olsun, böyle moronlar gelince seviniyorum ben öğretici oyunlarına. Hani mesela adam diyor ki abi 11'e 2 oynadım, oyunu kaybettim. Diyorum o iki kereyi ölmesen kaybetmezdim. Mesela şu an benim durum da öyle. 10'a 3 oynuyorum. Şimdi ben gider bir kere saçma sapan bir şekilde ölürsem, adamlara böyle avantajı verirsem oyunu kaybedeceğim abi. Bunu biliyorum. Ona göre oynayacağım. Adam mesela late game'e kadar oyunu taşıyor taşıyor taşıyor. Late game'de hata yapıyor, ölüyor. Ölmeyeceksin abi. Hani oyunu taşımak istiyorsan ölmeyeceksin.
Hani bütün pozisyonlarınızın iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bak mesela Twitch oynuyorum. Çok kırılgan bir karakter. Yani yanlış bir pozisyonda direkt gideceğim. Adam ghost bastı, koşuyor. Al onun başımdan. Çek kanka onu, çek.
Geliyorum. Geliyorum. Oo. Darius. Hay. Aha. Çektim. Malzahar. Tuttum.
Şurada kule var. Kuleyi bir alayım ben.
Aynen.
Arkadaşlar mesela az önce kaçtım. Gittim en arkaya. Çok güzel bir pozisyon aldım. Açtım ultiyi. Laps laps laps. Taktik falan yok. Zaten bu karakterde ulti açıyorsunuz range'deyken. Sağ klik yapıyorsunuz, bırakıyorsunuz böyle. Aynen de öyle oldu az önce. Hani düşük elo'da maç taşıma potansiyeli çok yüksek bir karakterin, çünkü tutamıyorlar. Hani kimsenin totem aldığı yok, bir şey olduğu yok. Senin nereden görünmez olduğunu falan bilmiyorlar. Çok rahat gidebiliyorsunuz adamlara doğru. Hani bakın şu an mesela takımın durumuna. Hani öyle ağım şağım oynayan yok. Hani bir Vayne lane'de hiç ölmedi. Şimdi 2 kill almış. Bir Blitzcrank roam attı, kill aldı. Bu adam 0-6 çıktı mesela lane'den. O da kill almaya başladı. Çünkü sürekli bir adamlara karşı üstünlük kuruyorum ben. Savaş oluyor. Savaşlardan bizimkiler de kasıyor. Hani bütün kill'ler bende kalmıyor. Mesela şimdi şunu ben yine keseceğim. Güzel flash. Darius'un gelmesi biraz kötü oldu. Darius gelmesi onu da keserdim de. Neyse, sıkıntı yok. Şu an öldüğüm yerde pek bir şey kaybetmedim. Benim redimi kim aldı? Ezreal gerizekalısı almış. <clears throat> Mesela benim burada ölmem arkadaşlar ne Baron'a mal oldu ne Drake'e mal oldu. Oyunun dakikası gereği yani dakika game'de ölünce oyun bitmez. Ama mesela dakika 45'e kadar oyunu taşıyorsunuz. 45'te bir kere ölüyorsunuz. Oyun gidiyor. Gider abi, ölmeyeceksiniz. Twitch'te arkadaşlar bu totemi alın. Hani AD carry oynarken bile bu totemi alabilirsiniz. Çünkü görünmezlik bastığınız yerde ward'un olmaması gerekiyor. Adamların sizi görmemesi gerekiyor. Yani bunu basıyorsunuz. Bakıyorsunuz orada ward falan var mı? Ward yoksa işte adamlara doğru koşuyorsunuz. Drake var. Bir Drake alsak iyi olacak. Adamlar o tarafta da olabilir.
Herkes taptı abi. Herkes taptı.
Şuna bir vuralım. Ward varmış. Ne yapıyor lan o? Tamam kırılganız falan ama sen de bizi kıramazsın Shyvana. <laughs> 0-6 iken. Arkadaşlar Twitch Jungle'da birazcık bencil olmanız gerekiyor.
Kardeş stack sal.
Mesela Akın benim en sevdiğim abonelerimden ama Akın'a no farm. Gitsin başka yerde farmlasın. <laughs>
Aha. Gitsin başka yerde ölsün falan. Diyor muyum? Hayır. Dalıyorum.
Şuna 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 ne yapıyorsun Akın, ne yapıyorsun?
Abi ne yapayım? Red kaçıyorum.
Akın ne yapıyorsun Akın? Beni bıraktın orada.
Stun'ım yok. Nasıl bozayım?
Gidiyorsun Zed'e koşuyorsun Akın. Neden yaptın bunu Akın?
Farm lazım.
Arkadaşlar build olarak ben bu build tercih ediyorum. Attack Speed Jungle item'ı, Attack Speed botu, yani saldırı hızı jungle item'ı, saldırı hızı botu. Ondan sonra AMK'yı alacaksınız arkadaşlar, AMK kılıcını. Çünkü birazcık damage ihtiyacınız var. Sonra Runaan bitiriyorsunuz. Ebedi'yi bitirdikten sonra bir mahvolmuş kasabilirsiniz. Lifesteal için. Mahvolmuş yerine karın susamış falan da kasabilirsiniz. Ama bence mahvolmuş çok güzel bir item. Çünkü arkadaşlar mahvolmuşun pasif şeyinde attack speed de olduğu için içeriğinde hani Twitch attack speed'den vuran bir karakter. Yani saldırı hızından vuran bir karakter. Ultiyi açtığınız zaman ek bir saldırı hızı ve AD kazanıyorsunuz. Zaten çatır çutur vuruyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Twitch 5 saniyeliğine 300 saldırı menzili 30 ilave saldırı gücü kazanıyor. Bu süre boyunca normal saldırı artış hasar almak için bu saldırı hızı kazandırmıyormuş. Aslında değiştikten sonra mı gitti acaba o? Saldırı hızı da kazanıyor diye biliyordum ben. Arkadaşlar bu arada kite'ı A ile yapıyorum. A tuşu ile. Bazen şifre de yapıyorum. Ama genelde A ile yapıyorum. Kite'la ilgili bazı arkadaşlar yorum atıyordu. Şimdi onu da göstereceğim. Yani nasıl kite atmalısınız. Arkadaşlar öncelikle adamın böyle çekme skill'i. Mesela Darius var. Darius'un çekme skill'i var. Ona göre kite atacaksınız. Adamın dibine girmeyeceksiniz hiçbir zaman. Hani şu karakterin vurabileceği mesafeyi bileceksiniz. Ona göre kite atacaksınız. Mesela bu adamda red var. Orayı da almam lazım benim. Hemen bir... Mesela arkadaşlar ultimi direkt kullanmadım. Siz de öyle ultinizi direkt kullanmayın. Önce bir bekleyin. Belki adamı ultisiz de kesebilirsiniz. Adam ulti range'in normal vuruş range'imdeydi. Hani şu A range'indeydi. Düz vuruş menzilindeydi. Yani o yüzden düz vuruşta kesmeyi denedim. Baktım olmuyor. Adam kaçıyor. Hemen şeye geçtim. Ultiye geçtim.
Abi bu set ne vuruyor? Nüfus kesiyor.
Abi Zed kastı ya. Zed vurur.
Nüfus kesiyor. Neyse 4500 gold'um var diyeyim.
Ya işte mesela bu hatayı ben late game'de yapsam arkadaşlar. Adamlar baron falan alır. Oradan oyunu bile bitirebilir. O yüzden mesela ben çok önde kaldım orada kill için. Darius'u bilmiyordum Darius'un oradan çıkacağını. Düşünmemiştim. Aklıma gelmemişti. Darius arkadan çıktı, beni çekti. Malzahar R falan bastı. Öldüm. Red'im gitti. Ona üzülüyorum. Şu Hobo da benim red'imi alıp alıp duruyor. Birazdan küfür edeceğim ona. Şaka yapıyorum.
Şey alalım. Baron alalım. İkimiz bir alırız.
Hemen baron alabiliriz. Mahvolmuşuma 50 gold var. 10 saniye sonra doğuyorum. <clears throat> Bir 15 saniye falan beklemem gerekecek mahvolmuş için ya. Bence beklemeliyim. Evet, 25 gold bekleyeceğim. Esas satıyorsunuz tek tek. Neden? Neyse tamam, hepsini keserim.
Ben orada bile değildim ya.
Tamam, hepsini keserim.
Güzel sattılar ama.
Orada yapman gereken adamları baitlemek kanka. Kaçma. Kaçma.
Tamam kaçmayacağım ya. Ben tanklarım.
Saldır.
Giriyorum.
O kadar girme ama. Kaça kaça girmen lazım.
Abi gir.
Tamam, çok güzel yaptın. Çok güzel yaptın.
Tamam. Oo yok ediyor.
Gel barona.
Biraz canımı dolduruyor.
Doldurma, gel. Orada Adem'in eriklerinden var.
Açtık bile yapamıyoruz.
Şu erikleri ye. Gerçi doldu canın, gel ya.
Canım doldu.
Okyanus almıştım ya. Sende de ruh gömleği var.
Aynen. Güzel gidiyorum işte.
Smite bile atmayacağım. Arkadaşlar kırmızı smite'ı ben çok seviyorum. Adama atmayı çok seviyorum. <laughs> O yüzden mesela böyle camp keserken falan kırmızı smite'ımı kullanmak istemiyorum. Çünkü adam üzerinde kullanmak istiyorum o smite'ı. Ya şu manzara kayıtlanmıyor ya.
Oraya gelmesem bir de açsam nasıl olur?
İyi olur. Ben zaten hepsini keseceğim.
Ben biraz can çekelim. Arkadaşlar mesela az önce Zed'in ultisine flash attım. O zamanlama çok önemli. Hani Zed'in ultisine flash atacaksınız. Flash'ınız varsa önce Zed'in ultisinin gözükmesini bekleyeceksiniz. Zed ultiyi atacak. Zed gözükecek, ondan sonra atacaksınız. Zed ultisini atarken atarsanız Zed sizinle beraber gelir. Arkadaşlar range'imi kullanarak Malzahar'ı keseceğim şimdi. Onun ulti range'ine girmeyeceğim. Kendi ultimi kullanarak. Easy. Biraz basit oldu sanki beyler. Dediğim gibi yıldırım girilmiyor beyler.
Ezreal satamadı.
Attack speed runlarıyla giriyorsunuz. Ve <laughs> savaş sevki giriyorsunuz. Ben bu el yıldırım girdim. Yanlışlıkla girdim. Yeniden söylüyorum. Arkadaşlar Twitch'te yapmanız gereken early'de gank atmak. Early'de gank atacaksınız. Kill çıkartacaksınız. Bu. Her şey bu. Early'de kill çıkartırsanız Twitch jungle sonradan iş yapmaya başlıyor. Unutmayın, Twitch early'de çok güçsüz. Birkaç item aldıktan sonra güçleniyor. Ama gankleri çok güçlü. Çok rahat gank atabiliyorsunuz. Bu videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.